Burada çok ilginç bir fark var. İtiraf edenler genelde ilişkiyi bitirmek isteyenler. Yakalanan, yakalananlar genelde ilişkiyi bitirmek istemeyenler. Yani itiraf için gelen kişi aslında ne zaman geliyor? Ee, ya çok pişman, iki ilişkiden birini bitirmeye kararlı olan kişi itiraf ediyor. Yani aldattı, A, iliş, A kişiyle ilişkisi var, B kişiyle aldattı, A kişisiyle ya da B kişisiyle ikisinden biriyle devam etmeye net bir karar verirse kişiler itiraf ediyor. Gidiyor diyor ki A'ya ben seni B ile aldattım ee, ve senle değil onunla devam edeceğim ya da çok pişmanım onunla değil senle devam edeceğim. Çok net bir kararla geliyor. İtiraf o zaman oluyor.
Evet.
Ama ne zaman yakalanıyor kişiler? Şöyle olduğunda ve genelde o zaman da e, bize seansa geliyorlar. A mı B mi? A mı B mi? Sevgilim mi eşim mi? Sevgilim mi öbür sevgilim mi öbür sevgilim mi? Vesaire bunun versiyonlarıyla geliyor kişiler. Yani bu kararsızlığın içinde de dikkat dağınıklığı sonucunda yakalanma oluyor. Yani kişilerin itiraf noktası genelde daha böyle duyguların berraklaştığı, kararların netleştiği bir yerde oluyor.
Netleştiği. Evet.
Ve bu ne yazık ki çok hızlı olmuyor. Neden? Çünkü beynimizde konfor alanıyla heyecan alanı birlikte çalışmıyor. Yani yeni bir insanın tanımının verdiği haz, heyecanla daha eski olanın verdiği güven vesaire birbiriyle çatışıyor ve kişiler bunu netleştirmekte gerçekten de çok zorlanıyor.
Bir de
İkisini bir arada istemek, işte hem tatlı yiyeyim hem e, kilo vereyim gibi hayallerimiz olduğu için biz karmakarışık bir canlıyız.
vazgeçememek. Evet.
Yani hep böyle absürt düşüncelerimiz var.
Evet. Evet.